Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız canlarım. Siz kendinizi tamamen geriye çektiğinizde aklınızdaki kişi sizin için peşinizden koşacak mı? Sizin için mücadele edecek mi? Bununla ilgili derin detaylı bir okuma gerçekleştireceğiz canlarım. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Hayatınızdaki insana karşı kendinizi geriye çektiniz. Bu insan evet sizin için mücadele edecek mi? E, ne yapacak? Bununla ilgili evet hmm, sorular <laughs> hazırlanalım cancağızlarım. Zamansız bir zamana niyetine ya da içinizde böyle bir niyetiniz vardır. Yani o kadar çok yoruldunuz ki yani artık seni bırakmak istiyorum. Hani ne halin varsa gör diyeceğiniz bir enerji içerisine girdiniz. Ya da böyle bir durum sergilerseniz, duruş sergilerseniz daha doğrusu süreç nasıl ilerleyecek buna bakacağız canlarım. E, yine söylüyorum, herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Herkes izleyebilir ve bu okumalarımız kolektif okuma olduğu için yüzde yüz size uyması mümkün değildir canlarım. Kolektifteki enerji yoğunluğumuz neyse kartlarımıza yansıyacak enerji de bu olacaktır. Tarot da bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir canlarım. Biz bir farkındalık yaşarız. Hayatımızdaki her şey değişir ve dönüşür sevgili dostlarım. Şimdi e, lütfen siz de bu arada güzel enerjilerinizi bize gönderin. Bana gönderin daha doğrusu. Bize ne? Bana gönderin. Şimdi bu arada e, biliyorsunuz sevgili dostlarım, bu kanalın gelirinin tamamı sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir. Sizin abone olmanız, yorum yazmanız e, ve bu gönderiyi beğenmeniz e, YouTube algoritması tarafından etkileşim yaratacak. Ne kadar çok kardeşimize ulaşırsak ve ne kadar çok kardeşimiz izlerse bize oradan o kadar çok para gelecek. Bunları da patili dostlarımıza hediye edeceğiz canlar. Mevzumuz bu kadar basit. Şimdi hem de siz de alma verme dengesini korumuş olacaksınız sevgili dostlarım. Şimdi evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Şu anda aklınızdaki kişinin size karşı enerjisinde ne var dediğimizde deneyim geldi canlarım. Deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmak dedi. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde kasırga geldi canlarım. Can sıkıcı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler dedi. Bir ağzımızın tadı kaçmış mı? Evet, kaçmış. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde hicap geldi canlarım. Onaylanmadığı ve hoş görmediği bir durumun içerisinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek dedi. Hem siz hem de aklınızdaki kişi artık şu an nasıl bir sürecin içerisindesiniz bilmiyorum ama şu an e, ikiniz de bu süreçleri yaşamak istemiyorsunuz canlarım. Şimdi evet, siz tamamen e, onu bıraktığınızda ilk tepkisi ne olacak? Aklınızdaki kişiyi bıraktığınızda e, onun size karşı ilk tepkisi ne olacak bakalım. İlk tepkisi Ee, siz onu bıraktığınızda ilk tepkisi ne olacak bakalım canlarım. Kupa Kralı'yla açtık. Kadersel bir süreç, bir eylem. Burada kavgalar var. Dengesi bir kaçacak. Ağzımızın tadı diyor ya, <laughs> ağzımızın tadı kaçacak Ali Rıza Bey. Modunda bakalım. O kadar merhametle yaklaşmışsınız ki canlarım bu insana karşı. Sizin bırakma ihtimalinizi bile hiç düşünmemiş anladığım kadarıyla. Hmm. Bak. Şimdi canlarım bakın. Ee, siz o kadar güzel bir sevgiyle, o kadar merhametli yaklaşmışsınız ki bu insana karşı. Ya da o kadar çok e, tavizler, şanslar vermişsiniz ki sizin ona bırakma ihtimalinizi bile düşünmemiş bu insan bugüne kadar. Duygularını tamamen kurnazlıkla ve tilkilikle yönetecek, tamam mı? Ee, bir şeyleri evet hemen eyleme geçmeyecek, bir şeyleri zamana bırakacak. Ee, kendi ruhsal dünyasında bir çatışma yaşayacak ve şunu söylüyor. Yani siz onu kendiniz işte siz bu insanı tamamen bıraktınız ya, diyor ki sen diyor benim de, ben, benden diyor bir takım beklentilerin var diyor. Bu beklentilerini almak için diyor şu an bu şekilde davranıyorsun dediği, aynı zamanda da dengesinin kaçtığı bir süreç içerisine girecek canlarım. Ve e, evet ilk tepkisi dengesizleşecek, sizden beklemediği bir hareket olacak. Sonrasında diyor ki biz diyor seninle diyor el ele verirsek başaramayacağımız hiçbir şey yok. Çözüm üretme noktasına doğru gidiyor. Bu ilişki içerisinde çok fazla hak edilen emekler varmış ve e, sonraki hamlesi de duygularıyla beraber size adım atma enerjisine gireceğini söyledi canlarım. İlk süreç bu şekildeymiş. Biraz daha detaylandıralım şimdi. Yokluğun onda hangi duyguları tetikleyecek? Senin yokluğun, tamam mı? Senin yokluğun onda hangi duyguları tetikleyecek bakalım. Ama sizin onu bırakma ihtimalinizi bile hiç düşünmüyor cancağızlarım. Çünkü çok şans vermişsiniz. Şimdi e, yokluğun onda hangi duyguları tetikleyecek bakalım canlarım. Burada bir hak edişle ilgili durumlar var. Alınması gereken kararlar, sizin değerli bir insan olduğunuzu, yine duygularını bakalım. Şimdi ya bakalım.
Bu insan sizin sevginizden son derece emin cancağızlarım. Tamam mı? Şimdi şunu söylüyor aklınızdaki kişi. Burada bir hak ediş varmış canlarım. Yani e, bu hak edişi bir şans olarak görmüş. Yani iki tane şans kartı çıkardı bu insan. Dedi ki ben dedi sana dedi hak ettiğin şeyleri vereceğim. Evet dedi bugüne kadar önümü göremediğim için dedi net kararlar alamadım ama e, senin bana olan duygularını biliyorum. Yani bugüne kadar ya gözün içine soka soka bu duygularınızı gösterdiniz bilemiyorum. E, yani sizi tamamen hani kaybettiğini anlarsa diyor ki benim diyor sana karşı tutkum varken dedi arkamı yani arkasını dönüp gitmek zorunda kaldığını ve sizin ona düşman olduğunuzu söylüyor. Ama sevgi var mı onun gözünde? Evet dedi çok büyük sevgimiz var. E, hatta bu sevgiyi siz bildiğinizi yağdırmışsınız bu insana. Cancağızları. Yani ve inanılmaz şekilde bir özgüveni var. Yani gerçekten tamamen bağınızı koparırsanız burada sizin düşman olduğunuzu söylüyor. Ama e, bugüne kadar hiç bu insana karşı böyle bir tavır, bir şey, duruş sergilememişsiniz anladığım kadarıyla. Çünkü çok inanılmaz bir gereksiz özgüveni var bu insanın sizin üzerinizde. Seni kaybettiğini ne zaman fark edecek? Bakalım seni gerçekten kaybettiğini ne zaman fark edecek? Çünkü bu insan sizi hep cepte görmüş. Bu insan seni kaybettiğini ne zaman fark edecek? Bu insan seni kaybettiğini ne zaman fark edecek? Evet. Sen e, analık ve babalık yapmayı bıraktığında, tamam mı? Hı. Canlarım ya, o kadar merhametli davranmışsınız ki bu insana karşı ya. Şunu söyledi canlarım. Bakın ne zaman e, anlayacak, sizi gerçekten kaybettiğini ne zaman anlayacak dediğimizde siz bu insana sürekli ebeveynlik yapmışsınız. Arkasını toplamışsınız, şey yapmışsınız. Yani maddi manevi her anlamda yanında olmuşsunuz canlarım, tamam mı? İçinde çok fazla ikilemleri var. Sizin bir şans, bir veli nimet olduğunuzun gayet farkında. Bunu kullanır kullanmaz o onun bileceği bir şey, tamam mı? Bu insan sizden ne zaman umudu keser biliyor musun? Hayatınıza yeni bir insan aldı, yeni bir enerji hissettiğinde. Bunu bak, Yani bunu yaşadınız ya da yaşamadınız bilmiyorum. Bir insanı hayatınızdan çıkartırsınız. Yani enerjilerin şu çalışma mekanizmasını anlatacağım. Hayatınızdaki insanı çıkardınız ve yeni bir insanı almaya niyet ettiniz. Ya da böyle hafif hafif flörtleşmeye başladı. Anında o eski sevgiliniz gelir hayatınızın merkezine konar. Anladın mı? Çünkü hayatınızdaki diğer enerjiyi hisseder canlarım. Bu insan da sizi ne zaman kaybettiğini anlayacak. Sizin hayatınızda başka bir enerjinin varlığını hissettiği zaman sizi gerçekten kaybettiğini anlayacak. Diyecek ki evet ya ben artık seninle ilgili önümü göremiyorum. E, sen benimle ilgili bütün yolları, bütün her şeyi ayırdın diyecek canlarım. Anlatabiliyor muyum? Ve özlediğinde, sizi özlediğinde, o kapılar ona açılmadığında, tamam mı canlarım? Burada sizin hayatınıza başka bir insanı aldığınızı düşünecek canlarım. Yani alsanız, yani gerçekten alsanız bile onu zaten enerji olarak hemen hissedecek. Peki siz onu bıraktınız. Peki onun e, bir çabası, bir gayreti olacak mı? Siz bunu tamamen bıraktınız. E, sizi, sizin için gerçekten bir çabası, bir gayreti olacak mı? Siz bu insanı tamamen bıraktınız ve bu insan sizin için bir çabası, bir gayreti olacak mı? Hı. Bir eylemi olacak da şimdi. Yani diyorum ya, o kadar onun güvenini şey yapmışsınız ki yani, yani sınırsız kaynaktan bu insana yağdırmışsınız canlarım. Diyor ya insanoğlu hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyor. Bu da aynı sizi böyle hiç onu bırakmayacakmışsınız gibi davranmış. Şimdi bir çabası, bir gayreti olacak mı dediğimizde ballarım özür dileme kartları var. Bakın. Burada öncelikle e, siz evet hayatınıza birini alırsanız canlarım, tamam mı? Yani sırf o kararınızdan vazgeçin diye bir burnunu sokacak bir şeylere ballarım, tamam mı? E, çünkü sizi kaybettiğini anlarsa önünü göremeyecek bir enerji içerisine giriyor. Ve gerçekten bakın e, bu insanı en büyük korkutan şey ne biliyor musunuz? Sizin hayatınıza burada yine kılıç üçlüsü. Yani hayatınıza birini alıyor olmanız bu insanın gerçekten e, dönüm noktası gibi olacak. Anlatabiliyor muyum? Bu sefer diyecek ki ben e, hani bu ilişkiye çok emek verdik, çaba sarf ettik. Sizinle tekrar bir araya gelmek için bir çabası, bir gayreti olacak. Bir tekrar bir daha şans isteyecek. İki kez özür dileme kartı var canlarım, tamam mı?
Evet, somut adımlarla koştur koştur gelecek size ve sizden özür dileyeceğini söylediği canlarım. Ve ama burada bak, size karşı adım atarken bilinçli şekilde atacak. Anlatabiliyor muyum? Ee, en büyük korkusu da e, sizi özlediğinde görememek. Anlatabiliyor muyum? Yani daha öncesinde bu insan sizi hiç kaybetmemiş. Ve e, evet, yine en büyük korkusu sizin hayatınıza başka bir insanı alıyor olmanız, alacak olmanız, tamam mı? Bu insanın kabusu. Kendisini herhalde şey gibi böyle vazgeçilmez Nirvana'da falan görmüş arkadaş. Peki bu insan çabalayacak. Peki geldiğindeki niyeti ciddi mi yoksa e, lay lay lom mu? Bakalım. Yani geldiğindeki e, niyeti ciddi adımlarla mı yoksa yoksa yine aynı şey mi? Diyor ya Neyzen. <laughs> Neyzen Tevfik diyor ya, küfürsüz nasıl anlatayım şimdi? Nasıl anlatayım ben? <laughs> Akıllı insanı. <laughs> Şimdi ge- geleceksin de hangi niyette geleceksin kanka? Hadi bakalım. Ben diyor bir hak ediş var diyor. Bakalım altına ne gelecek? Sen diyor çok değerlisin diyor. Ben diyor seni sevdiğimi anladım diyor. Seninle tamamlanmak, kararlar verdim. Seni bırakmak istemiyorum. Duygularım var dedi. Ama deli gibi. En sonunda saçmaladı. <laughs> Bakalım altına ne gelecek? Hmm. Bakın cancağızlarım. Şimdi resmen böyle pamuk ipliğine bağlı, tamam mı? Yani bu insan gelirken şu şekilde. Tılsım üçlüsüyle beraber güneş. Burada bir hak ediş var, tamam mı? Sana hak ettiğin şeyleri verire, veri, veririm. <laughs> Veririm ne ya? <laughs> Allah'ım içimde bir Azeri var, susturamam. <laughs> Tövbe yarabbim. Yani hak ettiğin şeyleri vereceğim diyerek gelecek, tamam mı? Gerçekten somut ve güçlü adımlar atacak. Çünkü bu insanın en büyük zaafı ne biliyor musunuz? Sizi tensel anlamda kaybetmek istemiyor ve sizinle gerçekten tamamlandığını hissediyor. Benim dedi sana karşı duygularım var, artık bir yerde de sabitlenmek istiyorum. Seninle bu ilişkiyi ciddiyete taşımak istiyorum dediği bir enerji var. Kupa şövalyesiyle beraber yine duygularıyla beraber gelecek. Lakin burada bir döngümüz, yani ince bir e, çizgimiz var canlarım. Tamam mı? Bu çizgide şunu söylüyorum. Yani bu insan bakın Ee, siz orada dik duruşunuzu bozmazsanız, net durursanız, tamam mı? Bu sorumlulukları yerine getirecek. Lakin e, duruşunuzu bozarsanız bu insan deli gibi yine o sarbaşa yine aynı döngüye geri döneceksiniz. Tamam mı canlarım? Yani burada ay ben seni çok özledim, ay bir, bir kez bir göreyim falan dediğinde hemen açarsanız kollarınızı, tamam mı? Haydi bismillah deyip tekrar aynı döngüye girersiniz canlarım. Burada ne istiyorsanız net, keskin, açık, seçik, anlaşılır, algılanabilir. Bazı insanların algılaması zordur, tamam mı? Böyle gözüne soka soka bir şeyler yapmak lazım. Net olun arkadaşlar. Aklınızdaki insan da net bir şekilde gelsin. Yoksa bunun ipiyle kuyuya inerseniz kuyunun dibinde kalırsınız maazallah dediği kartlarımız. Yani aynı, aynı döngüye sürükleme olasılığı çok yüksek. Şimdi kartları bir değiştirelim. Şimdi, şimdi bu bırakış senin kaderini hangi yönde etkiliyor? Bu bırakış sen onu bıraktığında kaderini hangi yönde etkileyecek bakalım. Kaderini hangi yönde etkileyecek? Evet, kaderini hangi yönde etkileyecek bakalım. Gücünü eline alacaksın. Hak ettiğin şeyleri alacaksın canlarım. Tamam mı? Şimdi şununla beklemeyin. Aklınızdaki kişi, tamam sen resti çektin. Aa, tamam sen resti çektiysen de ben de koştur koştur geliyorum demeyecek. Kendi iç dünyasında bir savaşı, bir kavgası olacak. Çünkü bu insan kabul etmekte zorlanıyor. Çünkü sen bu insana böyle analık, babalık, yarenlik, her bir her şeyi yapmışsın, tamam mı? O yüzden seni bu insan cepte görmüş canlarım. Bu bırakış seni e, kadersel anlamda nasıl etkileyecek? Şimdi bugüne kadar kafan sürekli böyle bulanık. Acaba öyle mi olacak? Acaba böyle mi olacak diyerek dedi, de, yani diyerek hareket etmişsin. Burada düşüncelerin dağınık, yani kafan çok fazla karışık. Öncelikle burada bir netlik, yani akıl seviyesini yüksekte tutarak bir netlik kazanacaksın canlarım. Tamam mı? Duygusal anlamda evet yükseleceğin bir şey var. Sevgi konusunda da burada dengeler kaçmış. Yani senin kendini geriye çekmen sevgi konusunda ilişkinin dengeye girmesini de sağlayacak canlarım. Ee, çok güçlü bir duruşun olacak. Tamam mı? Yani böyle net, keskin, e, güçlü duruşun olacak. İki tane güç kartı geldi canlarım. Eskiden Aklındaki kişi seni böyle saf, iyi niyetli gibi görürken artık gücün senin eline geçtiğinin farkına varacak canlarım. Ee, adım atma konusunda ilk başta biraz tereddütleri olacak, bir çıkmazın içerisine girecek, e, girecek ve gerçekten seni kaybettiğini bu insanın idrak etmesi lazım cancağız. Tamam mı? Ve şu var, e, aklındaki kişi hep şu kafada gitmişti. Ben istediğim zaman istediğim her şeyi yapabilirim kafasından çıkıp oradan gerçekten acı çekmesi gerekiyor candır. Tamam mı? Müsaade edin, o da acısını çeksin. O da bir şeyleri elini taşının altına koysun. Yani şöyle bir dünya yok. Armut piş hadi ağzıma düş bir mantık yok yani bu gezegende. Herkes, bak geçen gün de dedim aynı şeyi. Ee, bu evrende en e, basit şey, en kolay şey yemek yemektir. Onu da çiğnemeden yutamazsınız. Yani ona bile emek sarf ediyorsunuz cancağızlarım. Ki aklınızdaki kişi de size emek sarf etsin. Ki siz ona ne kadar çok emek sarf ettiniz. Şimdi ben size, size şunu yaptınız, bunu, siz ne yaptığınızı zaten gayet farkındasınız canlarım. Lütfen artık şu e, hayatımızdaki insanlara, tamam, merhamet etmek güzeldir ama fazla merhametten de maraz doğar canlarım. Orada dengeleri kaçırıyoruz maalesef ki sevgili dostlarım. Şimdi peki, peki en son alev kartlarımız bize ne söyleyecek bu durumla alakalı olarak? Senin bize mesajın nedir alev kartları? Hadi bakalım. Senin bize mesajın nedir? Senin bize mesajın nedir? Kontrol geldi. Adalet. Düşünmek, çaresizlik, kararsızlık ve mutluluk. Şimdi e, cancağızlarım, burada öncelikle e, aklınızdaki kişiye tamamen sırtınızı dönerseniz canlarım. Önce bir aklınızdaki kişi kararsız kalacak. Karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiği karardan kolay cayma, dengesiz tutumlar. Bir, bir altı üstüne bir gelecek. E, baktı sizden bir herhangi bir geri dönüş, herhangi bir şey yok. Orada bir çaresizlik enerjisine düşecek. Umudunu yitirme, hiçbir çözüm yolu veya herhangi bir yol bulamama dedi. Evet, elini attığı her an size ulaşabilecekken bir anda her şey tamamen tersine dönecek canlarım. Burada kafasında bir plan, proje sürecine geçecek. Düşünmek geldi, bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ya da olmaması gerekenler üzerine muhakeme etmek dedi. Artık bir şeyleri sorgulamaya başlayacak aklınızdaki kişi. Ve daha öncesinde büyük ihtimalle sizi sürekli kontrol ediyordu ve etmeye de devam edecek bu arada. Çünkü sizin hamlelerinizi de çok merak ediyor olacak canlarım. Düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol altına alınması dedi.
Yani aklına hiçbir zaman sizin onu bırakma ihtimalinizi bile düşünmemiş bu insan. Ee, bir bocalayacak, evet bocalayacak cancağızlarım. Burada ahenk geldi, akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar iyi geçinme dedi. Yani burada da zaten hani sizin sınırsız kaynaktan bu insanı akıtıyor olmanız da bu ilişkinin dengesini tamamen bozmuş. Demek ki bu taşların yerine gelmesi için böyle bir süreçten geçilmesi gerekiyor ballarım. Şimdi ve mutluluk geldi. Bir istek veya özlemle ilgili bir durumun yerine gelmesinden duyulan sevinç, güzel zamanlar, huzurlu bir dönem, mutluluğa duyulan özlem ve arzu dedi. Yani bu insan size bir adım atacak mı? Sonrasında toparlayabilmek için evet adım atacak. Ama burada da en büyük şey ne biliyor musunuz? İlahi adaletin tecelli etmesi canlarım. Bir durumu veya kişiye karşı adil olma, haksızlığın farkına varma, ilahi adalet. Şimdi siz bu insana sınırsız kaynaktan yağdırdığınız sürece size haksızlık ettiğinin farkına ve önce siz zaten kendinize haksızlık yapıyorsunuz. Yani bunun da farkına, yani bir şeylerin e, hayatta sorumluluğunu da almak gerekiyor canlar. Müsaade, yani bir birisi ne müsaade ettiğiniz sürece size haksızlık yaparlar. Ee, burada hani sizin de bazen görüyorum, işte ben şunu yaptım, bunu yaptım, işte şöyle yap, yapmasaydın arkadaşım, yapmasaydın. Yani e, karşındaki insan e, istediği zaman yapmıyor yani. Ke- o keyfine göre davranıyor. Sen de keyfine göre davran. Anlatabiliyor muyum? Bir şeyleri çok vermekle e, bir şey elde edemeyiz. Her şeyi dengede götürmeyi öğrenmemiz gerekiyor cancağızlarım. Yani burada bir ilahi adalet tecelli edecek mi? Evet edecek. E, cancağızlarım. Bunun için siz de kaybetmeyi, sizin de bakın. Yine tek taraflı değil. Ee, sizin de kaybetmeyi göze almanız gerekiyor hocam. Neyden vazgeçerseniz vazgeçtiğiniz şey gelir sizi bulur. Anlatabiliyor muyum cancağızlarım? Şimdi sevgili dostlarım, okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için hepinize minnettarım sevgili dostlarım. Biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz e, ocağın şey ocak demişim, çok özür dilerim. Aralığın sonuna kadar ben bir yılı aşkındır eski fiyatlarımdan devam ediyorum bu arada. Ocak itibariyle fiyatları güncelleyeceğim ve bu işi resmi olarak yaptığım için canlarım, e, piyasanın gerçekten çok e, inanılmaz şekilde altında e, bakım ücreti uyguluyorum. E, hiç kimsenin sağlamadığı kadar çok büyük katkılar sağlıyorum ki bu sağladığım katkılar için bile birçok insan deli dehşet paralar talep ediyor ki ben bunların hepsini ücretsiz e, yapıyorum ki bu sağladığım katkılar için de ben defalarca eğitim almış ve bu aldığım eğitimler sonucunda insanlara e, katkı sağlamaya çalışıyorum. Merhametim doğrultusunda ama e, birkaç zamandır böyle Aleyna'ya pazarlık etmeler, E, gibi durumlara maruz e, kaldı. Aleyna benimle paylaşıyor. Ben çok üzüldüm. E, dedim ki bu kadar e, insanlar deli dehşet paralar alırken ve ben uygun fiyata bakım yaparken e, dedim hak etmiyorum ya. Yani bu, bu muameleyi hak etmiyorum. İnanın bana şunu samimiyetle söylüyorum. Bir insanın gidip on sefer e, psikolojik destek alıp yol alabileceği yolu ben tek seansta insanlara sağlıyorum. Bunu bir övünmek anlamında söylüyorum, söylemiyorum çünkü ben kendi ilmimi biliyorum. Ee, beni burada, benim ilmimi, beni değersizleştiren hiç kimseye, ben Aleyna'ya direkt söylüyorum. Eğer böyle bir pazarlığa giren, bir şey yapan, e, orada benim ilmimi aşağı çekebilecek herhangi bir şey hissettiği zaman lütfen diyorum engelle. Kimseye ben bu tarz insanlara enerjimi dahi vermek istemiyorum. Çünkü bana gelen insanlara hesapsız, koşulsuz, şartsız katkı sağlıyorum. E, lütfen bu anlamda hani duyarlı olursanız minnettar kalırım canlarım. Tamam mı? Ben pazarlık yapmıyorum. Lütfen siz de pazarlık yapmayın. Şifanın pazarlığı olmaz bu arada. Diyorum ya, yani sağladığım katkılar için ya bana gitsin gelsin gitsin gelsin derdinde değilim. Sınırsız kaynaktan, anne rahminden şu ana kadar gelmiş bütün sorunlarına çözüm üreterek geliyorum. Gerçekten bunu e, hak ettiğimi düşünmüyorum. E, lütfen bunu da artık e, yani e, biliyorum ki milyonlarca, yani siz de birçok insanı izliyorsunuz ve takip ediyorsunuz ve onları da biliyorsunuz. E, herkes her şeyi biliyor. O yüzden lütfen e, sağlıklı ve e, doğru bir şekilde ilerlersek kimse kimsenin hakkını e, evet gasp etmemiş olur. E, öyle yani. Böyle adaletli olmaya çalışıyorum lütfen. E, yani dedim ki o kadar üzüldüm ki yani bundan sonra dedim insanlara katkı sağlamayayım. Yani debelensin dursun mu dedim ama buna da insan olarak benim vicdanım el vermiyor. Yani görüyorum orada sorunun çözümünü biliyorum. Onu paylaşmadığım zaman kendimi sorumlu hissediyorum. Yani kendime karşı saygısızlık gibi hissediyorum. Anlatabiliyor muyum? Ama karşıdaki ruha bakıyorum. Yani bu kadar ucuz değil yani. Benim ilmim bu kadar ucuz değil. Anlatabiliyor muyum? Ben falcılık, dolandırıcılık, şarlatanlık yapmıyorum. Her şeyim şeffaf ve net şekilde ilerliyorum. Lütfen bunu göz önünde bulundurarak benimle iletişime geçerseniz minnettar kalırım canlarım. Böyleyken böyle. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numara telefondan sevgili asistanım Aleyna ile WhatsApp'tan yazarak iletişime geçerseniz o size yardımcı olacaktır. Hepinizi en güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diyorum canlarım.